Lay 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 lay. Ha arkadaşlar, siz mi geldiniz? Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün köyüme bir eczane yaptırmayı düşünüyorum. Hasta olanlar ilacını eczaneden bedavaya alabilecek. Hemen işçiyi arayayım, yapsın. İkon X'imizle arıyorum. Alo işçi. Efendim belediye başkanım. Bu köye bir tane şey yapabilir misin? Ne? Eczane yapabilir misin? Evet, yapabilirim. Hı, tamam. Hemen hastanenin kenarına yapabilirsin eczaneyi. Tamam. Hı. 2 saate hazır olabilir bence. Arayayım sorayım. Alo işçi, 2 saate hazır olur mu? Evet belediye başkanım, 2 saat sonra gelin eczaneye bakın. Hı. 2 saat oldu tam tamına arkadaşlar. Hemen gideyim de şu işçinin yaptığı eczaneye bir bakayım. Şuradan kenarına yapacaktı. Şuradan. İnşallah tablo koymuştur. Hastane. Eczane. Evet. Koşuyorum. Eczane. Eczanemiz burada. Eczane Umutlu Kral. Burada arkadaşlar. Ha gireyim. Ha şunların içine şey koyacağım. İlaç var. Çalışanlarımız burada. Ha tamam. Bir de dışına bakayım. Şöyle. Güzel olmuş. Beyaz camdan. Üstü nasıl? Çok merak ettim. Hemen şöyle uçayım bakayım. Oo, üstü de çok güzel olmuş. Mis gibi bir eczane yapmış. İşçiyi hemen arayayım. Teşekkür edeyim. Alo işçi, çok teşekkür ederim. Çok güzel bir eczane yapmışsın. Başka isteğiniz var mı yapacağım başka? Hayır yok işçi. Diğer videolarımda falan yapabiliriz başka şeyler. Mesela bir hamburgerci falan yaparım. Tamam. Arkadaşlar çok güzel. Şunlara da tablo asmış. Eczane Umutlu Kral orada. Hastane şurada. Ha, şöyle hemen herkesi arayayım. Hatta herkes kimin evine billeniyordu ya? Mahmut abinin mi? Evet evet. Mahmut abi herkesi bugün evine davet edecekti. Arayayım söyleyeyim. Alo Mahmut abi. Efendim.
Bugün köyümüze yeni bir eczane açtım. Aferin oğlum. Herkes, köylülerin tümü orada mı? Evet. Ha tamam. Köylülere de ki bedavaya eczane açtım. Her şey, ilaç falan bedava. Alabilirler. Ama 3 günlüğüne falan bedava. Ha, anladım oğlum. Herkese söyleyeyim. Ha, tamam. Bakkalcı amca. Efendim. Aa, çok özür dilerim. Seni öldüreceğim. Gel buraya. Her yerini kırdım. Ama tamir etmem gerek. Yanlışlıkla yine oldu. O gelmeden orayı tamir etmem gerek. Ha, bundan bir de sandık sandık sandık. Bakkal eşyası koyacağım. Ha, çok özür dilerim her yeri dağıttığım için. Bir şey değil o. <laughs> Bir şey olmaz oğlum. Hadi görüşürüz bakalım ya. Sana da görüşürüz. Arkadaşlar ben iyisi mi eve gideyim. Ha şöyle. Bugün çok sakarım. Sakar oğlan. Hayır, bana sakar oğlan diyemezsiniz. Çünkü ben bir YouTuber olmak istiyorum. Yani bir YouTube'la aile kurmak istiyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, diğer videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açın. Umutlu Kral ailesini kurmak için diyeceklerimi yapın. Öncelikle kanalıma abone olmanız lazım. Sonra kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atmanız gerek arkadaşlar. Sadece 3 şey. 3 şey. Çok da basit. Diğer videomda görüşmek üzere ve bay bay.